Evet, nefesiniz derinleştikçe hem kendi derinliğinizi fark edeceksiniz hem de dünden getirmiş, biriktirmiş çöplerinizden özgürleşeceksiniz.
Kurtulacağız. En önemlisi de o, değil mi? Evet.
Evet. Yani sen kendinden bile o ya. Mesela sen başladığımızdan beri bizi bırakmadın. Kendinden pay biç yani.
Çok şükür.
Ya.
Çok farklıyım. Özellikle bu ara bayağı eğildim ben nefese. Gündüz de yapıyorum artık.
Evet, çok güzel. Gayretlisin maşallah. Çaba yapmayın ama gayretli olun. Evet, Zeynep nasılsın?
İyiyim hocam. İyi diyelim, iyi olalım.
Tamam, kendini evet almaya kapatmışsın biraz. Anlatabiliyor muyum? İzin ver. Almayı seviyor ve kabul ediyorum. Şefkati, merhameti, sevgiyi kabul ediyorum. Bir direnç göstermişsin. Bir de şey var işte, öfke biriktirmişsin. Duydun mu beni?
Öfkeyi hocam çocukluğumdan beri biriken bir öfke. Yeni değil.
Ama tamam, bak burada diyorum.
Baskılanarak büyüdüğümüz için.
Burada lütfen yapalım arkadaş. Bak ben bir daha cumartesi pazar size zaman ayıracağım. Ben size rica ediyorum. Anlatabiliyor muyum? Normalde siz koşturmanız lazım ki bak süreçte ulaşmanız zor olabilir. Ben size zaman ayırıyorum. Ne varsa özellikle grupta yapın arkadaşlar. Cesur olun. Varım diye. Ben size diyorum ya, beni duymuyorsunuz ki. Diyorum ki siz masum ve kutsalsınız. Hala o tutunduğunuz yerdeki oluşturduğunuz kimliklerin tesiri altında dışarıya güç vererek kendini bloke ediyorsun. Ona sizin kendi gerçekleriniz değil ki. Deneyimlediğiniz bir yaşam. Dünkü hayata ait. Dünkü Zeynep'e ait. Şimdi ve şu an var mı? Şu an bir derdi sıkıntısı olan var mı? Yok. Bırakın yani. Dünkü Zeynep, dünkü Hülya ne yaşadıysa aktı ve gitti. İyi ya da kötü. Onu bıraktığın zaman o dün de olan şey de hayrıyla senin gözünde, görüşünde ışıldayacak. Onun ne kadar hayır olduğunu, ne kadar hayır içinde geldiğini göreceksin. Ne demiştik? Arif olandaki hayrı görür, kamil olanın hayır olduğunu görür. Hangisi? Ya yapma Zeynep, sen Yaradan'ın halifesisin. Hani eserin? Hani yüzün? Yapmayalım arkadaşlar. Böyle olduğumuz halde kendimizle niye savaşıyoruz ki? Size diyorum ki bir şey olma şansı yok. Ya yıllarca insanlık zihninin oluşturduğu hurafeleri bırakın arkadaşlar.
Yok şöyle canlı çıkacakmış, yok şöyle varlık çıkacakmış. Bunlar hepsi sembolik anlatımlar arkadaşlar. Bir hakikati anlamak, idrak etmek için. Dış dünyada böyle bir şey yok. Zaten yeteri kadar kavga içerisindeyiz kendimizle. Olsa ne olur, olmasa ne olur. Kendimizle ne kadar barışırız ki korkalım barışıklığımız kaybolacak. Zaten kaos içerisindesin. Yapmayın arkadaşlar. Kendinizi kıracak, onurunuzu zedeleyecek, kutsiyetinizi düşürdüğünüzü zannettiğiniz düşüncelerin içerisinde olmayın. Bırakın aksın gitsin. Özgür olun. Her ne yaşadıysanız olanı sevgiyle kabul edin. Sevgiyle kabul ettiğiniz zaman o her ne yaşadıysanız sizin inancınızın yükseleceği bir platform olur arkadaşlar. Olanı sevdiğin ve kabul ettiğin zaman her bir olan sizin için muhteşem bir basamak olur. O basamağa basarak yükselirsiniz. Anlatabildim mi? Böyle şeyiniz, olanlara yüklediğiniz anlam, iman ettiğiniz gerçeklikle tezat oluşturmasın. Eğer iman ettiğiniz gerçeklik size böyle bir dünya kurguluyorsa, algılattırıyorsa yıkın arkadaşlar. Ne olacak ki? Ne anlamı var ki? İmanın sizi özgürlüğe davet etmesi lazım. İmanın sizi olgunluğa davet etmesi lazım. İmanın sizi sevgiye ve coşkuya davet etmesi lazım. Eğer bunu yaşatmıyorsa bir çelişki var arkadaşlar. Hani Hintli bir film vardı ya, ya mesaj atıyorum gitmiyor, yanlış mesaj. Arkadaşlar yanlış mesaj. Oysa Yaradan ne diyor size? Dileyin, isteyin. Eğer dilemezseniz, istemezseniz ne öneminiz var? Yaradan arkadaşlar, Yaradan sizinle ben dediğiniz varlıkla ışıldıyor. Perde olmayın. Yaradan, siz onun özü ve ifadesisiniz. Lütfen bunu kabul edin. Dünyanız değişir. %100. Size bir şey şansı yok arkadaşlar. Buraya doğru yürüyün, adım atın. Buraya doğru yürüyün. Buraya doğru adım atın. İnanın ki olmaz dediğiniz şeyler nasıl hayatınızda olur? Nasıl bir bolluğa, nasıl bir sevgiye, nasıl bir coşkuya gark olursunuz? Şaşırıp kalırsınız. Bırakın aksın ve gitsin. Evet. Yarın arkadaşlar, yarın erken başlayalım. Yarın başka şeyde çalışmalıyım. Bu bizi üzen. Anlatabiliyor muyum? Bak bizi üzen. Birer cümle yazıyorsunuz arkadaşlar. O sayfa gönderdiğim şeyi hepsini değil. Sadece Beni üzüyor, beni çocuğum üzüyor diyelim. Ne yapıyor? İşte şey söylüyorum hep, odasını toplamadığı için üzüyor. İşte ne yapalım? Eşim ne yapıyor? Zamanda eve gelmediği için üzüyor. Ya da ne yapalım? İşte böyle sizi üzen otorite, bir çalıştığınız yerde otorite olabilir. Ona karşı bir tepkiniz olabilir. Ya da ama çoğunlukla yakın çevrenizdeki şeyler. Çünkü siz onları çağırmışsınız yakın çevrenizde bir şeyi fark ettirmek için, onlardan bir mesaj almak için davet etmişsin. Onları o mesajları almak için, ama alamadığın için esasında soyut dünyanda şu oluyor. Soyut dünyada şu oluyor. Kendini ezik, nakıs, ötelediğin zaman, görmediğin zaman, kadrini kıymetini bilmediğin, özgüvene sahip olmadığın zaman bunları hatırlatmak için düş dünyanda mesajcı gelir. Der ki sana, şimdi burada ol. Sürekli bunu hatırlat. Sen de o esasında yaşamın senin soyut boyutundan, ruhundan akıp gelmektedir. Arkadaşlar siz bedenli varlıklar değilsiniz. Bu ölüp de sonradan ayrı gidecek değilsiniz. Şu an ve şimdi yaşamınız ruhsal boyutunuzdan, ruhunuzdan akıp gelmekte. Lütfen anlayın. Allah'la ilgili tüm anlatımlar ya da kavramlar boyutsaldır. Yatay zamanla ilgili değildir. Dikey yaşamla ilgilidir. Noktanın açılımıyla ilgilidir arkadaşlar. Allah şimdi ve şu andadır. Tamam. Vaktiniz daha fazla almayın. Bu anlattıklarımla ilgili varsa sorunuz nefesle ilgili ya da teknikle ilgili, yoksa çünkü buyur Hülya.
Hocam, ben de kişiye değil de kendime öfkemin olduğunu fark ettim. Hani konuşamıyorum.
Tamam, onu da yazabilirsin. Tamam, konuşamıyorum.
Ha, onu, evet,
Kendimi ifade etmek için edemediğim için öfkeliyim.
evet. Evet,
Tamam, süper. Kendinizle ilgili. Kendinizle de ilgili yazabilirsiniz. Bak 2 gün size zaman ayırdım. Daha zaman da ayırırım, fark etmez. Anlatabildim mi? Ama siz talep edin.
ben talep ediyorum hocam. Bu alanlar en güzel şekilde çalışıyor.
Tamam. Yani bir de mümkün olduğu kadar el alemin içinde yapın bu çalışmalar. Yıkılsın arkadaşlar. Ben size ne diyorum duymuyorsunuz. Ama illaki kendi gerçekliğinizi benim söylediğime karşı direnç oluşturuyorsunuz. Ben size ne diyorum? Lütfen beni yüreğinizle işitin. Ne diyorum size? Siz masumsunuz, siz kutsalsınız. E siz ne diyorsunuz? Ben nakıs ve eksiğim. Sonra onu ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Böyle şey yapalım, yanlış yapalım, şey yapalım. Yani önce bunu kabul ediyorsun ki zaten sen. Bu tam bir paradoks. Arkadaşlar özgür olun, özgür olun. Yani ne olabilir ki? Dünyada bir insan bir hata ya da suç diye, yani hukuksal anlamda, yani dünya görüşü anlamında söylüyorum, tamam mı?
Hakikat düzeyinde değil, orası başka. Dünya düzlemindeki bir insan ne yapıyorsa hepsinde potansiyel olarak biz yapabiliriz ki. Sadece şartlar müsait olmadığı için, şartlar o denk gelmediği için yapmamışız. Denk gelse yapmayacağımız ne malum? Şartlar olduğu zaman yüzleşeceksin. O zaman farkı fark edeceksin. Onun için yani dışarıdaki insanları yargılıyorsun, kendini de yargılama. Özgür ol. El alem, evet çık. Neyin varsa, hatan varsa, suçun varsa, yanlışın varsa çık söyle, özgürleş, bitti. O suçluluktan da kendini öteleme derdinden de kurtulursun. Ne olacak ki bir şey yaşadın, ha bir kişi bilmiş, ha bin kişi bilmiş. Yani Rabbime şükürler olsun ki bana bir şeyler falan anlattığınız zaman yani akıp gidiyor yani bir de <laughs> çok özür dilerim yani onları tutsak <laughs> anladınız siz de. Yani anlatılır mı? Siz niye tutuyorsunuz? Ne işinize yarıyor ki? Ne işinize yarıyor? Yani biriktirdiğiniz şeyler nerede kullanacaksınız? Ne işiniz? Geçiyor mu hayatınızın bir noktasında? Ne biriktiriyorsunuz? Arkadaşlar vaktinizi alın. Sahi ne biriktiriyorsunuz? Heybenizde ne var? O biriktirdikleriniz şey sizi olgunlaştırıyor mu? Huzur veriyor mu? Neşe veriyor mu? Sevgi veriyor mu? Canlı ve diri bir yaşam veriyor mu? Biriktirdiğiniz şeyler öz itibariyle hepsi dedikodu. Onun bunun dedikodusu değilse kendinizin dedikodusu.
Hocam bunu
Biriktirdikçe arkadaşlar onlar size zehir olarak geri dönecektir.
hocam fark ediyor.
Eğer bir saniye, şimdi şu an diyelim ki sokağa attığınız çöple birikirse ne olur? Değil mi? Geçirmez orada. Şimdi ne biriktiriyorsunuz arkadaşlar? Yakın bir zamanda gelecekte böyle gözüne takındığın zaman insanların aurasını gösteren bir cihaz üretilecek arkadaşlar. O cihazı taktığın zaman bakacak. Ya biriktirmeyin arkadaşlar. Size hiçbir dünyanızda geçmeyecek şeyleri biriktirmeyin. Ne işinize yarayacak ki? Özür diliyorum ancak çöp. Yapmayın arkadaşlar. Bunu mu hak ediyorsun?
Sesiniz kesin, ses yok.
Biriktirdiğiniz şeyler ancak çöp. Geldi mi?
Evet geliyor.
Var ses hocam.
Evet. Biriktirdiğiniz şeyler ancak çöp arkadaşlar. Bırakın ya, yapmayın. Bak ben size ne söylüyorum. Bir taneniz de hepiniz de hepiniz de duyun. Bunun için buradayım arkadaşlar. Ben bunu söylemek için geldim.
Lütfen beni duyun. Siz masum ve kutsalsınız. Bu hangi nerede olursanız olsun, isterseniz biriktirdiğiniz çöplerin içerisinde olsun. Affınıza sığınıyorum bu cümleyi kullandığım için. Ama ne kadar acı olduğunu ifade etmek için. Yoksa hakir gördüğüm için değil arkadaşlar. Kendim için de, ikram için de olsun. Bırakın gitsin arkadaşlar. Özgürleşin. Yüzünüz gülsün. Gözünüzün içi gülsün. Ya Yaradan sizinle ışıldıyor. Daha ne olsun? Ki bu kadar. Buyurun.
Hocam biz bırakıyoruz da bizi bize bırakmıyorlar.
O bırak.
<laughs>
Tamam. Bu çok güzel oldu. Evet.
Evet.
Var mı sorunuz ya da paylaşmak istediğiniz?
Hı hı.
Peki Işıl, sen ateş nefesini Güneş sana gösterdi mi?
Ben bugün videoda izledim hocam nasıl yapılacağını.
Tamam, süpersin.
Bu medyadan baktım, evet.
Tamam, zaten anladığım kadarıyla sen şeysin biraz, nefesle ilgili ve alakalısın.
Hı hı.
Güzel seans yaptın. Ama şunu söyleyeyim, seansında gördüm.
Evet,
Nefes almadan önce bekliyorsun. Lütfen bekleme. Adım atmak güvenli. Ben şimdi ve buradayım. Varım. Oldu mu?
tamam hocam. Buradayım. <laughs> Varım.
Evet, işte bu.